Abdestli durmanın fazileti. Sual: Abdestli durmanın fazileti nedir? Cevap: Abdestli bulunmanın fazileti çoktur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, abdestli bulunan oruç tutan gibidir. Abdest alanın ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür. Can alıcı melek gelince abdestli olan şehitlik mertebesine kavuşur. Bir mümin abdest için yüzünü yıkayınca gözüyle işlediği günahların hepsi suyla birlikte dökülür. Ellerini yıkayınca elleriyle işlediği günahlar suyun son damlasıyla dökülür. Ayaklarını yıkayınca ayaklarıyla işlediği günahlar suyla dökülür. Böylece bütün küçük günahlardan temizlenmiş olur. ABDEST için yüzünü yıkayınca günahların kirpiklerinden dökülür. Ellerini yıkayınca el tırnaklarından, başını meshedince başından, ayaklarını yıkayınca ayak tırnaklarından günahların dökülür. Namazın sevabı yanına kalır. ABDEST alanın bütün küçük günahları affolur. Büyük günahlar, insan ve hayvan hakları bu aftan müstesnadır. Hak sahibi, ister Müslüman, ister kafir, ister hayvan olsun, hak, kendisine veya varislerine ödenmedikçe günah affolunmaz. Nafile ibadetin sevabına kavuşabilmek için, imanda ve farzlarda kusurlu olmamak, haramlardan kaçıp günahlara tövbe etmek ve o işi ibadet olarak yapmaya niyet etmek şarttır. Namaz kıldıktan sonra tekrar ABDEST almak sevaptır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, abdestliyken ABDEST alana on sevap verilir. ABDEST üzerine ABDEST, nur üzerine nurdur. Meşakkat olmasaydı her namaz için ABDEST almayı emrederdim. Abdestini tazeleyenin imanı tazelenmiş, parlamış olur. Allahü Teala buyurdu ki, abdesti bozulunca ABDEST almayan bana cefa etmiş olur. ABDEST alıp da iki rekat namaz kılmayan da bana cefa etmiş olur. İki rekat namaz kılıp da benden bir ihtiyacını istemezse yine bana cefa etmiş olur. ABDEST alıp iki rekat namaz kıldıktan sonra dua edenin duasını kabul etmezsem ben de ona cefa etmiş olurum. Halbuki ben cefa etmem. ABDEST alınan suyun artanından içmek yetmiş türlü derde devadır. Bunun en aşağısı hem, sıkıntı, kederdir. Abdestten sonra Kadir suresini okuyanın elli yıllık günahı affolur. Abdestten sonra Kadir suresini okuyan sıddıklardan, iki defa okuyan şehitlerden yazılır. Üç defa okuyan peygamberlerle haşrolur.
ABDEST alıp iki rekat namaz kılan cennete girmeye layık olur. ABDEST alıp iki rekat namaz kılanın günahları affolur. Güzelce ABDEST alanın iki namaz kılacağı namazla gelecek namaz vakti arasındaki günahlarının hepsi affolur. Abdestten sonra on defa salavat-ı şerife getirenin gamı gider, duası kabul olur. Ancak kamil mümin devamlı abdestli durabilir. ABDESTli olmaya devam edene Allahü Teala şunları ihsan eder. bir. Melekler onun yanından ayrılmaz. iki. Devamlı sevap yazarlar. üç. Bütün azaları tesbih eder. dört. Uyuyunca melekler insan ve cin şerrinden korur. beş. Sekerat-i mevti kolaylaşır. altı. Abdestliyken Allahü Teala'nın emanında olur. yedi. İftitah tekbirini kaçırmaz. Allahü Teala Musa aleyhisselama buyurdu ki, Ya Musa, sana bir musibet gelince abdestsizsen kusuru kendinde bul. Evliya-i kiram her zaman abdestli durabilmek için az yiyip az içerlerdi. İmam-ı Malik Hazretleri üç günde bir yemek yerdi. Sebebi sorulunca Allahü Teala'nın huzurunda sık sık helaya gidip gelmekten utanıyorum buyurdu. Yatağa abdestli girmenin fazileti de büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim yatağa abdestli yatarsa o gece bir melek sabaha kadar Ya Rabbi bu kulunu affet diye dua eder. ABDESTli yatıp Allahü Teala'yı anarak uyuyan, uyanana kadar namazda sayılır. Bir melek onun için ibadet eder. Uyandığı zaman yine Allahü Teala'yı anarsa, o melek bu kulun affı için Allah'a dua eder. ABDESTli yatan, gece ibadet eden, gündüz oruç tutan gibidir. ABDESTli yatan, gece vefat